Buradan geliyorsun. Anneciğim buradan. Gel bak burası. Giriş burası. Bu arada biz markete geldik. Hamza'ya buradan oyuncak alacağız. Hadi geç. Geç anneciğim.
Anne önce sepet alalım.
Alalım. Seni içine bindirmemi ister misin?
Ne?
İçine bindirmemi ister misin seni? Aslında sepete ihtiyacımız yok annem. Sepete gerek yok. Bırak bunu.
Hayır anne, buna ihtiyacımız var.
Ne anne?
Doktor buldum.
Ay burada neler varmış.
Bak.
Evet, çok güzel.
Anne hadi alalım bunu.
Neyi annem?
Bunu.
Bunu? Tamam anneciğim. Tamam dur. Şimdi, şimdi biz bunu aldık değil mi? Bir de yemek seti aldık değil mi annem? Evet.
Bu ne kadar?
O mu? E biz bunu almayacağız ki. Tut, taşı.
Kocaman bir karton.
Doktor setini taşı. Hadi gel bakalım.
Anne bak. Ne var içinde?
Evet anneciğim.
Taraftan.
Hadi gel.
Taraftan.
Gel gel, ilerle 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 ilerle. Gel.
Hadi alalım.
Hadi gel alalım. Gel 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 bakalım neredeymiş.
O aldı.
Alalım anneciğim. Bulacağız senin istediğin oyuncağı. Kaydırak istiyordu benim oğlum. Sadece bir tane varmış markette. Onu da almış, aldılar götürdüler. Benim oğluma kalmadı. Doktor seti aldık. Bir de yiyecek seti aldık. Kaydırak istiyordu aşkım. Bulacağız ama annem. Sen ağlama tamam. Peki işimiz sürüyor hala. Abiler soruyorlar başka markette var mı diye, başka bir şubesinde. Kalk. Kalk oradan annem, oturma yere. Başka diğer marketlerde de yokmuş biliyor musun, diğer şubelerinde. Kaydırak bitmiş. Kalk hadi kalk. Hamza kalk hadi. Kalk anneciğim. Bana ne söyledi sana?
Söyledim. Ama onu.
Bulacağım kaydırağı dedi sana değil mi?
Evet.
Burada kalmamış. Diğerlerine bakacak, diğer şubelere.
Evet. Anne bak.
Oralarda bulacak oğlumu.
Bu senin şeyleri.
Tut tut tut, kendini sıkı tut. Gel bakalım. Başka nereye bakalım?
Anne bak. Bebek dedi. Anne bak.
Bebek bez değil o, kağıt havlu. Dön bana doğru. Bana doğru dön. Dön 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 dön. Dön dön dön. <laughs> Anam ama bana dönmelisin. Ben seni görmüyorum, bana dön. Hamza. Kuzu. O zaman bakalım başka ne var.
Anne meyve. Ate.
O meyve değil.
Ate.
Bana bakar mısın? Bana bak. Ama bana dönmelisin. Seni çekmem yoksa. Bana dön. <laughs>
Ay anne gidelim. Bak burada da oyuncaklar varmış ya.
Gidelim. Evet. Ay bu da kızlar içinmiş. Hamza baksana.
Bu ne? Ben bunu alacağım.
Pembeli pembeli.
Bak. Bak. Anne.
Efendim oğlum.
Bak. Anne bak. Anne bak.
Dur dur ben bunlara bakıyorum. Ben bunları çok beğendim. İlgimi çektiler. Biz ne aldık?
Anne bak. Anne bak bunu çıkarıyorsun.
Halkası. Evet halkalar var. Dur. Biz hangisini almışız?
Çıkarıyor.
Anneciğim bak bak. Bak bak. Bir dur bir dur dur. Bak biz böyle hamburgerlisini almışız.
Bunu da koy.
Bir, bir durur musun lütfen? Bir, din, bir dinle beni. Bak böyle pas, şey pizzalı olanı da varmış. Hangisini alalım? Hamburgerli mi pizzalı mı?
Hayır bu.
Hamburgerli olanı seçti.
Bir de bu.
Bir de onu seçti. Tamam. <laughs> Atmasaydın üst üsteydi oğlum ya. Al. Onu da mı alıyoruz? Onu almıyoruz. Sen ne yapıyorsun? <laughs> Bütün marketi aldın. Ama bunu almıyorum tamam da bu, bu oyuncaklar kalsın da bunu almayalım tamam Hı.
Tamam. Ama ablam bana şunlarını veriyor.
Annem led ışık, sen ne yapacaksın led ışığı? Onunla oynam oynay oynayamazsın ki.
Annem dedi.
Hayır o oyuncak değil.
Bu, anne bu benim işim.
Bak bak. Bak bu böyle üstündeki gibi. Şöyle üstündeki resmi görüyor musun?
Hı.
Bu, bu şekilde asılıyor. E, pillerini e, takıyorsun. Çalışıyor. Ama bu oyuncak değil yani. Bu, bu süslemek için, odaları süslemek için. Anladın mı?
Tamam.
Almayalım onu tamam mı oğlum?
Hı.
Aferin benim anlayışlı oğlum benim.
Tam yol ileri. Tam yol ileri.
Şimdi bana bak. Şımarık.
<laughs>
Şebek. Çok şımarıksın sen. <laughs>
Hmm.
Oyuncaklarımızı aldık. Eve gidiyoruz.
Oh.
Hamza şimdi poşetini taşıyacak. Taşı.
Taşıyamıyorum.
Taşı. Aslında biz kaydırak almaya gelmiştik ama kaydırak kalmamış markette. Olsun biz de bir sürü oyuncak aldık. Çok daha güzel şeyler aldık. <laughs> Ben mi alayım? Ver, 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 ver. Ver.
Ay.
<laughs>
Kurtuldum ya.
Kurtuldun mu? <laughs> Hadi. Evimize gideceğiz. Anneciğim bana bak. Evimize gideceğiz. Oyuncaklarımızı açacağız değil mi oğlum? Hadi gel bakalım. Buradan gel buradan. Gel böyle. Oyuncaklarını açtı bile Hamza. Peki onda. Oh. <laughs> Açalım mı şimdi bunları?
Evet. Önce bunu açacağım.
Önce doktor seçelim. Gel kanepeye.
Ama kanepede kocaman bir şey açıyoruz.
Kanepede otur.
Anne bak. Bu ne?
Neler varmış bakalım anneciğim. Say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ama neler var say istersen.
Anne, işte her şey var.
Her şey var. Gözlük var, stetoskop var. Bir de bir kaşık var. Şurup kaşığı galiba. Şırınga var. Değil mi annem?
Bir de bu ne?
Bu ne?
Bu ne?
Kerpeten var. Bu o galiba şey sıcak su torbası olmalı.
Bu ne?
Bu e, mikroskop. Bu, bu da ampul mü? Bu ne olduğunu bilmiyorum anneciğim. O bir sürü bir şey varmış. Bak burada da, bu da röntgen cihazı varmış.
Hayır, bu televizyon.
<laughs> Televizyon değil. Bak burada e, şey organlar gözüküyor, görüyor musun?
Evet, bak burada ne var?
Gözlük.
Evet anne, hadi açalım bunu.
Marketten geldik. Sabırsızlıkla Hamza oyuncaklarını açmak istiyor çocuklar. Yolda neler yaptı neler. Paylaşacağım onları. Ee, açmaya çalışıyoruz.
Evet. Ben bir tanesini açtım bile.